Hocalarım yeniden merhabalar. Evet, en son ilk çağ uygarlıklarından bahsetmeye devam ediyorduk. Doğu Akdeniz uygarlıkları dedik, oradan devam edeceğiz. Başlamadan şunu söyleyeceğim. Sosyal bilgiler öğretmenlerim gönül rahatlığıyla bu videoları izleyebilirsiniz. Zaten artık ÖABT'den soru kaçırma gibi bir şansınız kalmadı. Soru sayıları çok azaldığı için. Genelde şu oluyor. Ben ilk üniteye başlarken dedim ki tarih bilimini sosyalciler izlemesinler. Çünkü onlarda sorusu gelmiyordu en azından şimdiye kadar. Fakat ilk çağ uygarlıklarından itibaren, tarih öncesi çağlardan itibaren sorular geliyor biliyorsunuz ki. O yüzden sosyal bilgiler öğretmenlerim de, tarih öğretmenlerim de bu videolardan yararlanabilirler. Şimdi en son Doğu Akdeniz uygarlıkları dedik, orada kaldık. İki tane Doğu Akdeniz uygarlığımız vardı. Bunlardan bir tanesi İbraniler yani Yahudiler, bir diğeri de Fenikeliler hocalarım. Haritayı eklemeyi unutmuştum biliyorsunuz, onu da buraya ekledim. Şimdi bunlardan birincisi olan İbranilerle yani Yahudilerle beraber başlayalım. Biliyorsunuz ki Sami ırkından gelir yani Araplardır hocalarım ve ilk dönemlerinde göçebe bir yaşam sürecekler. İbrani kelimesi kelime anlamı olarak nehri aşan anlamına gelir. Şu Nil Nehri'nin ötesini kasteder aslında. Çok takılmanıza gerek yok. Şimdi bu adamlar M.Ö. 2000'li yıllardan itibaren Hz. İbrahim'le beraber Kenan ülkesine yerleşecekler. Kenan ülkesi dediğimiz aslında şu haritada gördüğünüz İbranilerin olduğu yer, yani ana vatanları Kenan ülkesi diye de geçiyor. Kenaniler diye de bilinirler zaten. Fakat Hz. İbrahim'den sonra oğulları Hz. Yakup ve İshak'la beraber yönetilecekler. Bu dönemde de Kenan ülkesinde, İsrail topraklarında o dönemki ya da Yahudi topraklarında büyük bir kıtlık yaşanmaya başlıyor. Adamlar bu kıtlıktan kurtulmak için de Mısır'a göç edecekler ve Mısır topraklarında yaşamaya başlıyorlar. Buraya kadar herhangi bir problemleri yok. Fakat daha sonra Hz. Musa'nın Mısır'da Firavun'la olan mücadelesinden dolayı Mısır'dan tekrar kovulacaklar. Hatta kaçacaklar. Ve biliyorsunuz ki yeniden kendi topraklarına, hatta biraz daha Filistin tarafına doğru gelip buraya yerleşecekler. Yani Kenan ülkesiyle Filistin aslında birbiriyle çakışan topraklardır ama siz Hz. Musa ile beraber Filistin'e geldiklerini bileceksiniz. İlk yerleştikleri yer, siyasi oluşumların ortaya çıktığı yer derse de Kenan ülkesini bileceğiz. Başkentleri Kudüs, bunu biliyorsunuz zaten ve Hz. Davut döneminde de gerçek krallıklarını, hükümdarlıklarını oluşturacaklar. Şimdi hocalarım, İbranilere çok fazla peygamber gönderiliyor. O yüzden yöneticileri hep peygamberler üzerinden gidecek. Fakat oraya geçmeden şu 10 emir üzerine konuşalım. 10 emir biliyorsunuz Hz. Musa'nın Tanrı ile olan konuşmasından sonra ona gönderildiğine inanılan aslında metindir. 10 tane maddeden oluşuyor. Ben bunu Milli Eğitim kitabından aldım, buraya koydum. O yüzden 10 emir diye geçiyor. Tarih ÖABT'de sorusu da soruldu.
Hatta eski yazı, eski anlaşma gibi, yani Uhudatik gibi de bir anlamı var ama çok o kelimeyle kullanmıyorlar. Siz daha çok on emir adıyla bilseniz yeterli. İbranilere, Yahudilere gönderildiğini bilseniz yeterli Hazreti Musa ile alakalı olaraktan. Şimdi Hazreti Süleyman döneminde ise kendi aralarında iki parçaya ayrılacaklar hocalarım. Bir kısmı Yuda yani Yahudiler, bir kısmı da İsrail, İsrailoğulları diye geçiyor. Ve iki farklı oluşum içindeler. Fakat bunların Yahudi kolu Yudalara Babil uygarlığı, İsrailoğullarının kurduğu devlete de Asurlar tarafından son veriliyor. Aslında Hazreti İshak ve Hazreti Yakup'tan dolayı böyle bir ayrıma gidiyorlar ama ayrıntısına çok takılmanıza gerek yok. Yahudilere Babil uygarlığı, İsrailoğullarına da Asurlar tarafından son verildiğini bileceğiz. Şimdi buradaki en temel problem şu. <clears throat> Bu adamlar Babil tarafından sürgüne gönderildiler Yahudiler. Fakat daha sonra Babil uygarlığının yıkılmasıyla beraber Büyük İskender işte son veriyordu. Kendi topraklarına geri döndüler. Burada yaşamaya başlıyorlar. Ve bu süreçte Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlık yayılmaya başlıyor. Şimdi Hristiyanlığın en temel aldığı peygamberleri Hazreti İsa. Peki ne oldu Hazreti İsa'ya? Yahudilerin etkisinde kalarak Roma'nın valisi, Roma'nın Afrika valisi, Kuzey Afrika valisi tarafından çarmıha gerip öldürecekler. Sonra Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı tamamen kendi dini olarak, milli bir dini olaraktan benimsedikten sonra dediler ki biz ne yaptık bu dinin peygamberine? Öldürdük. Neden öldürdük? Çünkü Yahudiler bizi etkilediler. Onların etkisine kaldık. İşte bu mantıktan yola çıkarak Hristiyanlar yani Roma uygarlığı İbranileri <clears throat> bu Kenan topraklarından, Filistin topraklarından sürgüne gönderiyor. Böylece ikinci defa sürgün yaşayacaklar. En uzun sürgünleri de bu olacak. Ve ne yazık ki 1948'de tekrar bu topraklara geri dönüp bugünkü İsrail devletini kuracaklar. Hem Roma tarafından hem de Babil tarafından Yahudilerin sürgüne gönderilmesine dikkat edin. Çünkü bunlar üzerinden bir soru sorabilirler. İbranilerin diğer bütün uygarlıklardan ayıran en temel özelliklerinden biri biliyorsunuz ki tek tanrılı inanışa sahip olan o dönemler için tek uygarlıktır. Ve adamlar uzunca bir dönem sürgünde yaşamalarına rağmen dinlerini asla unutmuyorlar, vazgeçmiyorlar, asimile olmuyorlar. Yahudilerin asimile olmamasının temel sebebi de biliyorsunuz ki kendi dinlerini ulusallaştırmalarıdır. Buradan kaynaklanıyor. Yani siz bir Yahudi olabilmek için ya da Museviliğe inanabilmek için Yahudi bir anneden doğmanız gerekiyor. Tabi bunun farklı şartları da var. Mesela Hazarlar Museviliği benimsiyorlar. Onlar Karay mezhebine geçiyorlar. Yani Yahudiliğin sadece bir mezhebi var. Museviliğe geçebilmeniz için Yahudi bir anneden doğmasanız bile, ama o zaman da seni zaten çok ciddiye almıyorlar. İlla ki ırksal bir bağın, genetik bir bağın olması gerekiyor.
Yahudilerin biliyorsunuz kutsal kitapları Tevrat ola ki sorulursa ki yaparsınız. Tanrıları Yehova adıyla geçer. Din adamlarına Haham, ibadet yerlerine de Havra ya da Sinagog adını vermişlerdir. Zaten dinlerini ulusallaştırdıklarından bahsettik. Yahudilerin, İbranilerin bir başka önemli özelliği de şu Arz-ı Mevud. Arz-ı Mevud dediği vaat edilmiş topraklar, yani bereketli hilaldir. İki nehir arasında kalan yer. Tevrat'a göre kendilerine vaat edildiğini ve bu topraklarda kendi devletlerini kuracaklarından bahsediyorlar. Halen daha da bu ideolojiyle beraber ne yazık ki hareket ediyorlar biliyorsunuz. Arz-ı Mevud sorulabilir, on emiri sordular. Bence dikkat etmenize yarar var. Ama onun dışında çok böyle İbranilerle ilgili soru sorulacak enteresan bir olayları yok. Şimdi gelelim Doğu Akdeniz'deki bir diğer uygarlığımıza, Fenikeliler. Hocalarım, Fenikeliler ise biraz önce haritada da görmüştük. Bugünkü Lübnan ve çevresinde yaşamış olan bir topluluktur. Ve isimlerini biz Herodot'tan öğreniyoruz. Bunun altını bir çizdiniz. Kenaniler olarak da bilinecekler. Buna çok takılmanıza gerek yok. Yani Yahudi soyundan gelmesiyle alakalı gibi bir tez var ortada ama buna takılmanıza gerek yok. Adamların en önemli olayları şu. Şimdi Fenikeliler coğrafi şartlardan dolayı çok böyle tarımla uğraşamıyorlar. Engebeli bir arazi. O yüzden adamlar deli gibi ticaretle uğraşmaya başlayacaklar. Ve Fenikelilerin en önemli özelliği gemicilikte en ileri giden toplumdur. Bu da neyden kaynaklanıyor? Yelkeni kullanmalarından kaynaklanıyor. Adamlar tarihte ilk defa yelkeni kullanacaklar. Bu sayede de gemicilikte, denizcilikte en ileri giden toplum oluyor. Tabi bunu böyle askeri olarak düşünmenize gerek yok. Yani bir donanma gibi değildir aslında. Bu adamların olayı tamamen hocalarım ticaretle alakalı. Ve ticaretle ileri gittikleri için kendilerine koloniler oluşturdular. Bunları kesinlikle ezberliyorsunuz. Bak bu adamların en önemli kolonileri Kartaca, Gades, Malta, Tunus, Cezayir, Sayda, Sur ve Biblos olarak geçer. Ezberleyin, soruyorlar. Zaten en meşhur, en önemlileri Kartaca'dır. İleride bununla ilgili Roma ile yaptığı savaşlar var. Tekrardan bahsedeceğiz. Bunun dışında bir diğer önemli özellikleri de şu. Şimdi bu adamlar Doğu Akdeniz'de yaşıyorlar ya. Arkaları yani doğusunda kalan yer Mezopotamya toprakları. Önlerinde ise Akdeniz, Akdeniz havzasını geçtiğin zaman da zaten Batı, Ege uygarlıklarıyla karşılaşıyorsun. İşte bu sebepten dolayı Fenikeliler Ege'den aldıkları kültürel özellikleri Mezopotamya'ya, Mezopotamya'dan aldıklarını da Ege'ye göç ettirecekler. Yani bu adamlar aslında bak Doğu ülkeleriyle Akdeniz ülkeleri arasında bir transit geçiş sağlayacaklar. Bu hem ticari anlamda olacak hem de kültürel bir bağ sağlamış olacaklar. Hani nasıl biz İpek ticaret yolundan bahsederken Doğu Batı kültürünün etkileşimini sağlamıştır diyoruz. Aslında Fenikeliler için de bu durum geçerli. Akdeniz uygarlığıyla Ön Asya yani Mezopotamya'da yaşayan uygarlıklar arasında bir bağlantı sağlayacaklar. Ve Fenikeliler kendi kolonilerini sömürge olarak görmüşlerdir hocalarım. Yani biraz böyle İonya mantığıyla hareket edecekler. Ama bu yöne dikkat edin. Bunun üzerinden soru gelir. Kendisi Sömürgelerini yalnız, kolonilerini sömürge olarak gören hangisidir derse hemen Fenikelilere gidiyorsunuz. Devam edelim. Bunun dışında şu savaşlar çok önemli değil. Bunlarla ilgili ileride konuşacağız. Pers, Makedonya yani Büyük İskender ve Roma tarafından işgal edilecekler. Buna da şimdilik takılmana gerek yok. Fakat şurası çok önemli. Şimdi bu adamlar <clears throat> kendilerine ait bir alfabe oluşturacaklar. Fenike alfabesi adını verdiğimiz ve bu alfabenin en önemli özelliği şudur. Bak orada da yazıyor zaten. Tarihte bilinen ilk harf yazısıdır. Şimdi biz bundan önce hatırlayın ilk defa Sümerlerle beraber yazıyı kullandık ama çivi yazısını. Hemen arkasından Mısır uygarlığında yazıyı kullandık ama resim yazısı. Yani ikisinde de harfler yok, alfabe yok. Fakat Fenikeliler zaten aynı coğrafyanın bir uzantısı. Fenikelilerle beraber ilk defa alfabeyi kullanmaya başlayacağız. O zaman ilk defa yazıyı kullanan derse başka, ilk defa harf yazısı, alfabe derse durum değişir. Buna dikkat edin. Ugarit alfabe anlamına geliyor zaten. Çok takılmanıza gerek yok. Şimdi Fenikeliler ticaretle uğraşan bir toplum olduğu için ticaret yaptıkları bölgeleri etkilediler. Onlar da Fenike alfabesini kullandı. Bak Fenike alfabesini kullananlar, bu güzel bir soru olur. Yunan uygarlığı kullanacak, Roma kullanacak. Zaten bunu Latin alfabesine dönüştürecekler, bir temel oluyor. Ve Batı Anadolu'da yaşamış olan Lidyalılar, İyonyalılar ve Frigyalılar da yine Fenike alfabesini kullanmışlardır. Zaten onları anlatırken de bundan bahsetmiştik. Burada bahsetmiş olalım. Bunun dışında cam işçiliğinde ileri gidecekler. Hatta bazı kaynaklarda ilk defa camın Fenikeliler tarafından üretildiği de yazıyor. Ama çok net bir bilgi değil, takılmanıza gerek yok. Hatta mor renkli camlar yapıyorlar ve Fenikeliler'de mor renkli cam kralı sembol eder. Yani bir zenginliğin, gücün göstergesidir. Onu da söylemiş olalım. Ve yine İbraniler hariç diğer uygarlıklarda olduğu gibi Fenikelilerde de çok tanrılı inanış vardır. Şimdi burada yine Milli Eğitim kitabından aldığım bir bilgiydi hocalarım. Şuna bir ünlem işareti atıyorsunuz. Şöyle enteresan bir olay var. Bak Brezilya'da yani Amerika'da Fenike alfabesiyle yazılmış tabletler bulundu. Fakat bu tabletler oraya nasıl gitti, ne oldu bu sorunun cevabı yok. Bak diyor ki bu da ilk defa Amerika kıtasına Fenikelilerin ayak bastığını gösterir. Yani bu bir yorumdur. Evet olabilir. Yani Fenikeliler şimdi gemicilikte ileri gittiler, yelkenleri var vesaire. Gerçekten ABD'ye, Amerika kıtasına gidip orada yaşamış olabilirler. Ya da bu adamların yazmış olduğu kitabeler başka bir toplum tarafından da götürülmüş olabilir. Ama burası tam bir muallaktır. Ne olduğu net olarak belli değil. Yani yorum getiremiyorsunuz bu bilgiye. İlerleyen süreçte tabii ki de aydınlatacaktır. Ama şimdilik siz Brezilya'da Fenike alfabesiyle yazılmış olan tabletlerin bulunduğunu bilin. Bunun üzerinden yorum sorusu sorabilirler. Yani bunu tarih bilimi içerisinde getirebilirler. Dikkat etmenizde bence yarar var. Şimdi Doğu Akdeniz'de iki tane uygarlığımız vardı. İbraniler ve Fenikeliler, ikisinden de bahsettik. Gelelim bir başka coğrafyaya, İran uygarlıklarına. Hocalarım şu Pers diye yazan var ya, İran toprakları. İki tane uygarlık var. Önce Medleri tanıyacağız. Aslında bir iki cümle söyleyeceğim sadece. Arkasından da Perslerden bahsedeceğiz. Ama Persler önemli. ÖSYM sorusunda soruyor. Adamlar bugünkü İran topraklarında varlığını sürdürecekler. Şimdi bak, Medler M.Ö. 7. yüzyıldan itibaren Keyaksar öncülüğünde bağımsızlıklarını ilan edecekler. Fakat bu çok uzun süre sürmez. Persler tarafından Med uygarlığına son veriliyor. Yani Medlerin çok önemli bir özelliği yok. Hani İran'da kurulduğunu bilsen yetiyor. Bir de şey vardı, hatırlıyor musunuz? Lidyalılarla yaptıkları Halsi Savaşı vardı. Medlerin Kızılırmak Savaşı, güneş tutulması vesaire hatırlarsınız. Belki bir de onun üzerinden sorusu gelebilir. Evet, Urartularla falan da mücadeleleri var ama çok takılmanıza gerek yok. İran uygarlığı olduğunu bilsen yeterli. Şimdi bizi esas ilgilendiren kimdi? Persler. Hadi o zaman Persler diyelim, başlayalım. Şimdi Perslerin ilk kralları hocalarım Büyük Kiryos'tur. İkinci Kiryos diye de biliniyor. Bu adam kendi medeniyetini ya da kendi siyasi oluşumunu İran topraklarında gerçekleştiriyor. Ve müthiş bir askeri güce sahipler. Zaten mükemmel bir merkezi orduları da var. Bu sayede de adamlar siyasi birliklerini kurduktan sonra Anadolu'ya yönelecekler. Şurası çok önemli. Şimdi bak, Persler Lidyalılara son vererek Anadolu'da siyasi birliği sağladılar. Zaten <clears throat> Lidyalıları aldıktan sonra sadece İonya kalıyor. O da Ege'nin kıyılarında, hani çok bir şey ifade etmiyor. Ama bu çok güzel bir soru olur. Persler hangi uygarlığa son vererek ya da hakimiyetleri altına alarak Anadolu siyasi birliğini sağladılar derse cevabınız hemen Lidyalılara gidecek. Bunun dışında adamlar sadece Anadolu değil. Bak, Mezopotamya'ya doğru ilerleyecekler. Babil uygarlığına son verecekler. Babil'i alaraktan Pers kralı Büyük Kiryos kendini Babil kralı ilan ediyor. Tabi sonradan da geliyor Büyük İskender patlatıyor orayı. Onu ileride konuşacağız. Şimdilik Perslerin de yine Mezopotamya bölgesine hakim olduklarını bileceğiz. Fakat Büyük Kiryos'un sonu kötü oluyor. Nasıl bir sonu oldu biliyor musunuz? Tomris Hatun, yani İskitler. Şimdi İskitler Tomris Hatun'la beraber Amazon Kadın Savaşçıları adı verilen tamamen kadınlardan oluşan bir ordu kuruyorlar ama mükemmel savaşçılardır. Ve Büyük Kiryos artık şeyi almaya başladı. Anadolu'yu aldı, Mezopotamya'yı aldı. Kafkaslardan Karadeniz'in kuzeyine, yani İskitlerin yaşadığı toprakları fethetmeyi düşünüyor. Sonra öğrendik ki İskitlerin bir kadın hükümdarı var. Kadınlardan oluşan bir orduları var. Ben dedi bunları yerim, yani her türlü alırım burayı. Ve ordusuyla beraber çok da ciddiye almadan Tomris Hatun'u Kafkaslara doğru ilerliyor. Fakat Tomris Hatun Büyük Kiryos'u, bak yenilmez kral diye bilinen biridir Büyük Kiryos. Çünkü adam Mezopotamya'yı almış, Anadolu'yu almış, İran toprakları zaten elinde, güçlü bir hükümdar.
Fakat Kyrios'u öldürüyor. Hatta Tomris Kyrios'u öldürdükten sonra adamın bedenini 7 tane parçaya ayırmış, ülkesinin 7 farklı bölgesine gönderiyor. Bugüne kadar yenilmez diye bilinen Büyük Kyrios'u ben öldürdüm diyebilmek için Tomris tamamen böyle müthiş bir savaşçıdır ve Persleri patlatıyor. Bunun dışında Perslerin Yunanlarla Maraton ve Selamis deniz savaşları var. Kara ve deniz savaşları. Bunları Yunan uygarlığında anlatacağım. O yüzden şimdilik takılmanıza gerek yok. Yeri geldiğinde bahsedeceğiz. Şimdi Perslerde Büyük Kyrios'tan sonra tanımanız gereken bir diğer önemli kralları da Darius'tur aslında. Darius'la beraber en parlak dönemlerini, en güçlü oldukları dönemi yaşayacaklar. Ve bu dönemde Persepolis şehrini kuruyorlar. Bak, polis şehir demektir. Aslında burada Yunan kaynaklarında geçer bu. Yunanlarda kullanılan bir ifadedir. Oradan etkilenmişler ve Persepolis adında bir başkent kuruyorlar. Şimdi gelelim sorusu gelen bilgiye, o da şu. Adamlar ülkenin tamamında merkezi otoriteyi güçlü tutabilmek amacıyla satraplık adı verilen bir eyalet sistemi getiriyorlar. Ülkeyi satrap adıyla eyaletlere bölecekler. Her bir eyaletin başına da şurada yazıyor zaten satrap adı verilen valiler atayacaklar. Böylece merkezden atanan valilerle eyaletlerin yönetimini sağladıkları için merkezi otoriteyi ciddi anlamda artırıyorlar. Ve yine merkezi otoriteyi artırmak için bir istihbarat teşkilatı kuracaklar. Bak, şah gözü veya şah kulağı diye geçiyor. Bunlar hem müfettiş hem de ajan, istihbarat işleriyle uğraşıyorlar. Ve her bir satrapa gönderiliyor bu şah gözü, şah kulağı. Hem denetim yapıyorlar, işte krala karşı herhangi bir oluşum var mı diye. Hem de orada yakaladıkları bütün istihbarat bilgilerini yine krala Darius'a ulaştırıyorlar. Bu da tabii ki ciddi anlamda adamların güçlenmesini sağlıyor. Kendi paralarını basacaklar. Çok takılmanıza gerek yok. Şu alttaki bilgi çok güzel bir bilgi aslında. Sınavda gelmiyor ama adamlar ağırlık ve uzunluk ölçülerini standartlaştırdılar. Yani ülkenin genelinde standart değildi. Mesela 1 kilo atıyorum ülkenin kuzeyinde başka bir ağırlığa denk geliyorken güneyinde başka, batısında başka, doğusunda başkaydı. Bu da tabii ticarette dalgalanmaya neden oluyor. Bu Osmanlı'da yaşanan bir problemdir. Bunun önüne geçmek amacıyla ağırlık ve uzunluk ölçülerini standartlaştıracaklar. Şimdi bunların dışında Perslerin farklı özellikleri de var. Onlardan bahsedeceğiz. Peki neler yaptılar? Birincisi, adamlar tarihte ilk defa posta teşkilatını kurdular. Bu soruldu. Bir diğer önemli özellikleri de bak, ilk defa ikta sistemini, buna ister ikta de ister tımar de. İkisi de olur ama Perslerle beraber başlar. Zaten birbirinin devamı olan sistemler. Yani şöyle, eğer ilk defa ikta ya da tımar sistemini uygulayan uygarlık derse Perslere giderim.
Eğer Anadolu'da ilk defa bu sistemi uygulayan derse Hititlere giderim. Hatırlıyorsunuz orada bahsettik. İslam dünyasında bunu ilk defa uygulayan derse Hazreti Ömer'e giderim. İleride bahsedeceğiz. Türk İslam devletlerinde bunu ilk defa uygulayan derse Büyük Selçuklu'ya giderim. Nizamülmülk'ün önerisiyle iktidar sistemi geliyor. Osmanlı Devleti'nde ise biliyorsunuz Orhan Bey ile beraber tımar sistemi geliyor. Tarihsel ilerlemesi böyledir. Persler bu yönüyle sorulmadı. Hititler bu yönüyle sorulmadı. Şimdilik bu ikisine dikkat et. İleride zaten bunları konuşacağız. Tamam. Devam edelim. Evet, şu postayı zaten konuştuk. Eyalet sisteminin temelleri attılar dediği satraplık sistemidir ama önemlidir. Bu da soruldu. Bak şurada bununla ilgili bir not var. Şimdi Persler'deki bu satraplık yani eyalet sistemi Büyük İskender'e bulaşıyor. Büyük İskender bu topraklara kadar gelip de bu sistemi öğrenince kendi Makedonya Krallığı'nda uyguluyor. Sonra Büyük İskender'den Roma'ya bulaşıyor bu eyalet sistemi. Roma'dan Osmanlı'ya, burada yazmıyor. Osmanlı Devleti de bundan etkilenmiştir. Osmanlı'nın eyalet sistemi hem Doğu Roma'nın o tema adını verdiğimiz eyalet düzeninden hem de Roma'daki eyalet sisteminden gelir. Yani bu satraplık aslında öyle ya da böyle farklı medeniyetler üzerinden devam ede gelmiş. Yeri geldikçe bunları da konuşacağız. Şu kral yolu muhabbeti MEB 2018 kitabında yazıyor demiştim. Ama bunu bir önceki videoda toparlamıştık. Tekrar konuşmuş olalım. Eğer kral yolunu yapan kimdir derse tabii ki de Lidyalılara gidiyorum. Sardes'ten Ninova'ya kadar. Ama Ninova'dan Persepolis'e kadar olan kısmı İran'da Persler tarafından yapılmıştır. Buna dikkat edin. Sakın bu bilgiye inanaraktan, daha doğrusu güvenerekten Lidyalılar, özür dilerim, kral yolu tamamen Persler tarafından yapılmıştır diye bir yorum yapmayın hocalarım. Ninova'dan Persepolis'e kadar olan bölümü evet Persler tarafından yapılır. Fakat geriye kalan kısmı Lidyalılara aittir. Şimdi gelelim bir diğer önemli özelliklerine. Bakın bu adamlar Avesta adı verilen bir Ari dilini konuşacaklar. Bu dilden de Farsça ortaya çıkacak ki günümüzde halen daha Farsçayı kullanmaya devam ediyorlar. Ve hocalarım İran'da Perslerde adamların inanışı Zerdüştlük. Zerdüştlük nedir? Ateşe tapıyorlar. Ve bu adamların Zend adı verilen kutsal kitapları var. Bir de Ateşgede adını verdikleri tapınakları var. Onun da altını çizdiniz. İnanışları Zerdüştlük, kitapları Zend, tapınakları Ateşgede. Hemen altındaki not var ya, bizim <laughs> ÖABT sorumuzdu. Bence çok gıcık bir soruydu. Sadece kelime yakınlığından yakalayabiliyordu. Zerdüştlüğün yani bu ateşe tapma kültürü ya da inancının İran kültürüyle etkileşimi sonucunda Mecusilik adı verilen inanış ortaya çıkar. Yani Mecusilikle Zerdüştlük aynı aslında en temelinde. Sadece Mecusilikte İran kültürü daha fazla içerisinde bulunuyor. Zerdüştlük için durum böyle değil.
Ve bu inanışa göre iki tane önemli tanrıları var. Bak, iyilik tanrısı Ahura Mazda, Hürmüz diye de geçer. Kötülük tanrısı ise Akramenhu, Ahriman diye de geçiyor. İyilikle kötülüğün birbiriyle olan mücadelesidir aslında. Adamlar bu mücadelede de ateşi büyük bir güç olarak, tanrı olarak görüp ona tapacaklar. Şeyi hatırlıyor musunuz? Maniheizmi. Mesela Uygurlara Bögü Kağan döneminde geliyordu. Peki neydi Maniheizmin özü? İyilik ve kötülüğün mücadelesi ve sen hep iyiden taraf oluyordun. İşte Mecusiliğin dönüşmüş halidir. Yani içinden ateşi çıkartmışlar. <clears throat> Yine iyilik ve kötülük üzerinden bir inanış algısı oluşturmuşlar. O da Maniheizm olarak Orta Asya'da Uygurlar üzerinde etkili olacak. İleride bununla ilgili tekrar konuşacağız. Sadece temelinin buraya dayandığını bilmenize yarar var. Çünkü adam Mecusiliği sordu, Zerdüştlükle olan bağlantısını. Maniheizmin de İran kültürüyle olan bağlantısını sorabilir. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Hocalarım, İran kültüründe her şey yolunda gidiyorken biliyorsunuz ki Büyük İskender'le Gaugamela adı verilen bir savaş gerçekleştirecekler. Ve bu savaşın sonunda Pers İmparatorluğu'na Büyük İskender son verir. Hatta Büyük İskender bu savaşı kazandığında yanlış hatırlamıyorsam 26 yaşındaydı. Çok gençti. Fakat öyle olmasına rağmen müthiş bir savaş kazanır ve Pers uygarlığına son verir. Evet, Persler böyle. Yani Medler de Persler de önemlidir ama tabii ki de Persler çok daha önemlidir. Çok fazla sorusu geldi şimdiye kadar. Tekrardan da gelebilir. O yüzden dikkat etmenize bence yarar var. Şimdi Doğu Akdeniz uygarlıklarını tanıdık. Doğu Akdeniz'den İran'a geçtik. İran uygarlıklarını tanıdık. Şimdi nereye gidiyoruz? Ege'ye. Gelelim Ege uygarlıklarına. Bizim Ege uygarlıkları dediğimiz aslında Ege Denizi'ndeki adalar ve Yunan kıyılarında, Yunanistan da dahil, Yunan uygarlığını da burada işleyeceğiz. Ortaya çıkmış olan, yani Akdeniz ikliminin ortaya çıkarttığı uygarlıklardır. Hadi başlayalım, biraz ilerleyelim. Bunlardan birincisi Girit, yani Minos uygarlığı ile beraber başlayacağız. Hocalarım, Girit denildiği zaman öncelikle şunu bilmen gerekiyor. Ege'nin bilinen en eski uygarlığı, en eski medeniyeti Girit uygarlığıdır. Yani süreç Girit'le beraber başlıyor. Nasıl Mezopotamya'da Sümerlerle beraber tarih başlıyorsa Ege'de de bu durum Girit, yani Minos'la alakalı. Peki neler yaptılar? Kuzey Afrika, Anadolu ve Mısır arasında bir köprü konumundalar. Çünkü ticari potansiyelleri bu arada, tam da arada kalıyor zaten Girit. Bir taraftan Mısır'la, diğer taraftan Doğu Akdeniz uygarlıklarıyla ve Ege ile Yunanistan'la karşılıklı ticaret yapacaklar. Anadolu'da dahil olmak üzere. Deniz ticaretiyle uğraşacaklar. Zaten bir adada yaşıyorsunuz ve müthiş bir ticari potansiyeli var. Gemicilikte ileri gidecekler ama şey kadar değil.
Fenikeliler kadar değil. Fakat Girit uygarlığının şöyle bir özelliği var. Adamlar şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar. Fakat bu şehir devletlerini korumak için surlar yapmamışlar. Güçlü surlara ihtiyaç duymamışlar. Yani her an saldırıya açık. İşte bu durum adamların askeri olarak güçlenmesini sağlayacak ve denizcilikte daha da ileri gidecekler. Fakat şöyle bir fark var. Mesela Fenikeliler de denizcilikte ileri gidiyor. Ama Fenikeliler daha çok böyle ticaret gemileri. Hani ticaret üzerinden. Girit de gemicilikte ileri gidiyor ama daha çok donanma gücü olarak güçlenecekler. Yani dışarıdan bir saldırı geldiğinde adamlar donanmalarıyla beraber müthiş bir savunma hattı oluşturabilmişler. İlerleyen süreçte krallığa dönüşecekler ama buna çok takılmanıza gerek yok. Çok tanrılı inanış zaten hepsinde var. Aka ve Dor baskınıyla beraber yıkılacak, asla takılmana gerek yok. Ama şunlar ezberleniyor. Knossos Sarayı soruldu hocalarım. Knossos Sarayı Girit'te Girit uygarlığına ait olan en önemli mimari eserlerden bir tanesidir. Ve sınavda da geldi. O yüzden özellikle ilk çağ uygarlıkları ile ilgili zaten mimari eserleri ezberleyin. Adamlar soruyorlar. Knossos Sarayı da bunlardan bir tanesi. Miken ve Yunan uygarlıklarının temelini oluşturur. Zaten Ege'nin en eski uygarlığıdır. Kendinden sonra kurulanlara da tabii ki bir temel oluşturacak. Knossos Sarayı'na dikkat et. Gemicilikle ileri gitmelerine <clears throat> ve güçlü bir donanmaya, askeri güce sahip olmalarına çok çok dikkat edeceğiz. Bunun dışında zaten farklı bir olayları yok. Şimdi gelelim Girit'ten sonra bir diğer uygarlığımıza, Miken yani Aka uygarlığı. Hocalarım, Aka uygarlığı ise Akalar tarafından Mora'da kurulan bir uygarlıktır. Ve Ege'nin en eski uygarlığı olan Girit'in etkisinde kalacaklar. Çok önemli değil. Şehir devletleri şeklinde örgütlenecekler. Takılmanıza gerek yok. Girit, Rodos ve Kıbrıs'a hakim olacaklar. Yani güçlenmişler. Bu da çok önemli değil. Ama bizi <laughs> ilgilendiren en önemli olay aha da burası. Ki bu müthiş bir efsanedir biliyorsunuz. Ben sadece burada yüzeysel bahsedeceğim. Adamlar Agamemnon öncülüğünde Truva seferini düzenleyecekler. Truva medeniyetini ortadan kaldırmak amacıyla. Hatta biliyorsunuz burada yapılan o işte Helen'le beraber başlıyor süreç. Burada yapılan askeri mücadelelerde Truva'ya çok hakim olamıyorlar. Fakat o Truva atı denilen askeri strateji uygulayaraktan adamlar Truva'ya, Çanakkale bölgesine girmeyi başaracak ve bir uygarlığı yok edecekler. Bu durum, yani bu olay Homeros'un İlyada destanına konu olmuştur hocalarım. Aslında bir kadından ortaya çıkıyor. Helen'le beraber ortalık karışıyor. Bununla ilgili konuşuruz ya ileride. Çok yere karşımıza çıkacak. Mesela Çanakkale Boğazı'nın bir diğer adı Agamemnon olarak, Agamemnon Boğazı olarak geçiyor. Agamemnon zırhlısını da hatırlarsınız. Çanakkale Savaşı sırasında İngilizlerin büyük gemisiydi. Tarihten esinlenerek bu ismi koyarak Çanakkale'ye geçmeye geldiler. Ama biliyorsunuz ki istedikleri gibi olmadı. Şimdilik Homeros'un İlyada destanına konu olduğunu bu Truva Seferi'nin ve Akalar tarafından gerçekleştirildiğini bilseniz Yeterlidir. Dorlar tarafından yıkılır. Yani Yunan uygarlığı tarafından, çok takılmana gerek yok. Ama şunu ezberle. Yani kuyu mezarlarını sormazlar da şu Miken ya da Tirint şatosu Akalara aittir. Miken olarak sorarsa pat diye yakalarsın diğer ismini kullanmadığı sürece. Ama Tirint ismini kullanırsa biraz daha zorlaştırmış olur. Bence dikkat edin. Eğer Knossos Sarayı derse Girit uygarlığına gidiyorum. Eğer Miken şatosu ya da Tirint şatosu derse o zaman da Aka uygarlığına gidiyorum. Bence buna dikkat edin. Şimdi gelelim, bunlar ufak tefek olan uygarlıklar. Ege'deki en önemli uygarlığımıza, o da Yunanlılar, yani Dor uygarlığı. Şimdi Yunan uygarlığına başlamayacağım çünkü biraz uzun sürecek. Yaptıkları savaşlar, yasal düzenlemeler, sınıf ayrımları vesaire. O yüzden burada duralım. Bir sonraki videomuzda ise Yunanlarla beraber devam ederiz. Zaten Yunanlardan sonra da Makedonya, Büyük İskender'e geçeceğiz. Oradan Roma, Bizans derken yavaş yavaş artık toparlayacağız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın hocalarım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz.